Şey, Karl ve Van <laughs> Şimdi bu oyuncu Van Diesel mi bilmiyorum. Normalde Van Diesel benim çocuklarımdan biridir. Nasıl Rihanna benim çocuklardan biri ise <laughs> Van Diesel de benim çocuklardan biridir. Ve o ara ben hani dizeli icat ettim. Shell çatısı altında ben dizel satıyorum. Ee, dizel satışları yapıyorum yani. Bir karıdan birinden de bir çocuğum var. Daha küçük yaşta buna takım elbise girip bu dizel işlerini bu yöne, buna yönettiriyordum. Bu hallediyordu falan falan. Şimdi bu çocuğun sanırım anası koşuyordu. İkileri bana gelip şu işini de ben yöneteceğim, bunu da ben yapacağım. Ben ama Van Diesel <laughs> sadece dizel senin dizeli idare edeceksin. <laughs> Gittim sonra bunu is- ismi değiştirip Van Diesel diye isim aldım. İsim soy isim. <laughs> İsim aldım ya, soy ismi tekne olarak popüler olması gerek. Gittim buna isim aldım. <laughs> Ya nasıl koşuyordu ikide bir çocuğu. Çocuk geliyor, bu da bu, bu da senin, bunu da ben yöneteyim falan falan deyip duruyordu çocuk. Diyordum Van Diesel, Van Diesel. <laughs> E, Karken çocuklarımın birinde ismi de Van Diesel yani. <laughs> Ay çok ilginç. <laughs> E, <laughs> E, atmıyorum yani, ciddiyim yani. <laughs> E, <laughs> E, tamam. Acaba Angelina Jolie'den çocuğum oldu mu yani? Şimdi anlamıyorum yani, biraz aklıma takıldı şimdi. Ama bilmiyorum, neyse ya, çocuklarımın birinin ismi de <laughs> Van Diesel'di yani. Bu daha küçük yaşta buna takım elbise giydirip bunu dizel işlerini bu yönetiyordu. Koydum bunu şirketin başına, üretip satıyordu. Bu idare ediyordu. Daha çocuk yani. Ama an- anası, yani arka plan anası falan, ama anası da arada koşuyor. Çocuğu yolluyor başıma. <laughs> Çocuklar şunu da senin, onu da ben yöneteyim, bunu da ben işleteyim falan demeye falan başlıyor. İkileri ben de buna Van Diesel, Van Diesel dedim. En son sinirlendim, gittim. Yani ismi o değildi <laughs> sanırım, başka bir şeydi. Gittim bunun nüfustan is- yani şirket yönetiyor sonuçta. Hani isim ve kayıtlı nüfus falan gerekiyor galiba hoca. Gittim ismini değiştirdim çocuğun. Van Diesel diye isim aldım. <laughs> İsmi Van Diesel oldu. Sanırım önceden de farklı bir şey yani. İkide bir geliyordu falan falan. Öyle ben de Van Diesel, Van Diesel dedim. Şimdi bu oyuncu Van Diesel mi bilmiyorum. Ee, Emin değilim yani onda ama Van Diesel diye bir çocuğum olacaktı. Yani Rihanna dışında diğer bir çocuğum <laughs> çocuğum da Van Diesel'dir yani. Ee, <clears throat> Okey, Karl ve Van Diesel bu yani. Ee, karının birinden de bir o çocuk hani senin çocuğun falan. Yani bu orospular böyle yani. Çocuk yani senin çocuğun falan diyor, öyle şeyler diyor ama ne yani, yani neyse, daha D N A'yı test keşfettik mi bilmiyorum yani. Hani geçmişten beri bu orospular böyle yani. İkide bir onun çocuğun yerine bu senin çocuğun falan falan deyip duruyorlar yani. Tabii hani her zaman değil yani. Bazen ben de biliyorum kim çocuğum var yani. Anladım, anlıyorum da bazen de hatırlamıyorum fark etmiyorum.
Neyse böyle bir şey var. Bilmiyorum yani gerçekten şey ama. Van Diesel'le öyle takıldık. Benim e, daha çocukken bu işletiyordu benim e, dizel, yani Shell, Shell şirketi çalışan dizel bürosu diyeyim. Dizelde yani Shell üretiyor, satıyor dizel. O büroyu bu yönetiyordu. Buna bu işletiyordu filan falandı. Öyle hikaye. Sonra ikide bir gelip yanıma onu da seninmiş. Bunu ben sen vay o da mı senin, o da mı senin? E, bunu da ben işlettim, bunu da ben Van Diesel diyorum, Van Diesel diyorum. E son iki anası koşup duruyor yani çocuğun şimdi orada bir şey var. Çocuğun git diyor anası. Anasına da şöyle bir yapıştıracağım. Bu, bunlara ne bazen değişiyor anladın mı? Delirtiyor yani. Orospuları yapıştıracaksın bir tane. <laughs> Böyle duvara çakacaksın ya aklı başına. <laughs> Anladın? <coughs> Rihanna sen öyle orospu, sen iyi bir orospusu değil mi Recep? Angelina Jolie de iyi bir orospuydu. <coughs> Rüyamda yani, yanlış yanlış olmasın. Gerçekte bilmiyorum yani. Ben de rüyamda ne varsam ama rüyamda iyi bir orospuydu yani. Huyuma gider ne <laughs> arada gülcük arada falan falan yani. Rüyamda yanlış anlamıyor yoksa hakaret etmiyorum yani. Hakaret bağımında iyi bir şey orospu olmak bazen iyi bir şey yani. Anladın mı? Erkeklerin hayatlarını kurtarırsın. Hayat onları mutlu ediyorsun. Orospuluk da iyi bir şeydir yani. Hakaret bağımında şey etmiyorum ama. Öyle yani bazen de orospular yani, anladın mı yani? <clears throat> Neyse. E, yanlış anlaşılma olmasın yani. Ben de rüyamdan bahsediyorum yani. Hakaret bağımında şey etmiyorum falan yani. Amına koyayım köle. Sikik değersiz şey. Bir tek ben değerliyim amına koyayım. <laughs> Hepiniz değerlisiniz ama. Hani grilerle birlikte bu kozalakla böyle tepeden bakıyoruz. Küçük ezil, ezil şeyine. Ben de tepeden bak. Ben ben grilere de tepeden bakıyorum. <laughs> O da ayrı bir şey. Ben grilleri de küçümsüyorum ama neyse. Ben, <laughs> yani ama ortak noktamız grilerle benim şeyim yani artık neyse. Bizim ortak biz böyle kozakları tepeden küçümser böyle ezici böcek gibi bakar öyle düşünüyoruz böyle böyle de davranıyoruz. Bu bizim grilerle ortak noktalarımız uzaylı olan griler. Ama onun dışında arka planda ben de grilere aynı küçük muamele <laughs> yapıyorum yani. Ee, yanlış yanlış olmasın. Harbi ama şimdi griler almasınlar ama. <laughs> Sonuçta aslında kardeşler. <laughs> Neyse, Van Diesel çocuklarından biridir. Benim başka başka çocuklar da var yani. Özellikle hani şimdi anladın mı yani çok tecrübeli birisi <laughs> yani kral yani geçmişte şeyimde mesleğimde krallıktan tut da imparatorluk her bok olduğu için hani tecrübe doluyum. O yüzden ben işi biliyorum. <laughs> Öyle çocuğum var herhalde taktiğim tutmuyor diyeceğim. <laughs> Ya şimdi Rihanna'yı üçü doğurma taktiği tut da hatta yani vesaire taktiklerim var yani ben öyle kolay yapma değil. <laughs> Söyleyeyim yani. Anladın mı? Şu an falan yani. <clears throat> Neyse Van Diesel bu yani. Benim çocuğumun ismiydi Van Diesel ama oyuncu Van Diesel mi şimdilik ondan emin değilim yani. Çünkü hani <clears throat> şeyi Ee, Hızlı ve Öfkeli filmini ilk yani ben çektim yani. Benim yönetmen çekiyor da yani ben de şeydeyim, oralardayım falan falan. Bilmiyorum ya yani. Ya çok yaşlı görünüyor şimdi, gerçek oyuncu olan Van Diesel yaşlı görünüyor. Ee, benim e, o kadar şey olmaması gerekiyor. Neyse bilmiyorum yani. Ya benim çocuğun ismi Van Diesel yani. Önceden değildi galiba. Gittim kızım ismini değiştirdim sonra Van Diesel. <laughs> Anladım. Yani Van Diesel. <laughs> Sadece Diesel yöneteceksin. Diesel'le idare edeceğim diyor. Yoksa başka başka şeylerini de yönetmek falan istiyorum falan. Anası koşuyor bunu salıyor üzerime. Uğraşıyorum sonrasında. Yani, yani hani şimdi bu karıları da yani ben sikmeden önce yani biraz kadın gibi havalı havalı bir şeyler. Hadi siktikten sonra gene havalı ama bir süre sonra bunlar da iyice e, bunaklaşıyor mu ne yani? Ben anlamadım yani. Anlamadım yani. Yapıları falan değişiyor yani ya da çocuk doğurduktan sonra anladın mı? Yani o yüzden böyle benim takibim yani sik bırak yani kadınlar için yani sik uzaklaş yoksa, yoksa bir süre sonra zaten bunaklaşıyor bir anda amına koyayım ne oluyorsa ama yaşıyorlarsa alt tarafı yarrağımı soktum anlayayım. Sonrasında bir bunak ilaç bir şeye dönüşüyorlar yani, anladın mı? O yüzden ben çok uzun zamandır sik bırakarım yani. Ya öyle Van Diesel vardı, ben biraz sahnem dedim. Yani anası da işte yani o orospu o kenki o cazibesini yitirdi amına koyayım galiba. Yani yanlış anlaşma olmaz ama gerçekte oraya doğru böyle yani, ben ne yapayım yani, anladın mı? O yüzden ben de öyle sikiyorum sonra tüyüyorum yani, anladın mı yani? Yani değil mi, benim Joe Pezevenk vardı Joe. <laughs> Bana karıları o ayarlar. Ben de öyle sikiyorum sonra bir daha yani öyle bir karıyı da iki kez şey yapmaya, yapmaya da özen göstermem. Çünkü dediğim gibi hani sonra bir yapıları değişiyor, bir <clears throat> bunaklaşıyorlar ama hani genç görünse bile bunakmış gibi davranıyorlar ama ama <coughs> ilk başta öyle şey yapmıyorlar ama yani değişik değişik şeyler yani. Hep ben uğraşıyorum ne kadar bu kozalak öyle ne kadar zart surt varsa hep ben çekip uğraşıyorum onlarla ama. Böyle şey mi olur yani? Yani melezler demişken <laughs> şimdi ben melezler, melezlere bir video yapacağım. Şimdi ben melezler Kızılderili e, deltaların kozalarıyla ortaya çıktı falan dedim ama sanırım bunun öncesi de var yani. Hatta yani alfa yani sanırım ben alfa ve deltaların kozalarıyla da oldu. Hatta alfa ve vikinglerin kozalarıyla da oldu. Hatta ben şey yani sanırım alfa ve deltaların kozalağından olan melezleri ben başka bir gezegene yığdım. Ve bu melezleri askerim yapmaya falan da çalıştım. Ve bunlar anne babalarıyla yani o gezegen neyse bir hikayesi var buranın da ben anlatırım ya da bilmiyorum vesaire vesaire yani. Ee, yani bu melezlerin bayağı bir köklü yani ve öyle yani. Anladın mı? Melezlerle ilgili bir video gelebilir. Birkaç video. Bilmiyorum. Bakarız yani, hatırlayabilirim. Neyse Van Diesel öyle yani. Benim çocuklarımdan bir diğeri de ismi de Van Diesel'dir ama oyuncu olan mı bilmiyorum yani. Bu Diesel'i idare ediyordu filan falan yani. Van Diesel'di, o yüzden Van Diesel dedim yani. <clears throat> Önceden başka bir şey diyorduk galiba buna. Van Diesel diyorum ikide bir geliyor. Onu ben yöneteceğim. Yok Van Diesel, Van Diesel diyorum. Van Diesel, Van Diesel. En son gittim ismini aldım. Hani herkes buna Van Diesel. <laughs> Her şey böyle. Neyse anladınız mı? Hadi siz de gülün şerefsizler.